Onda ruh bulduğunu, İsa'da vücut bulduğunu anlatıyor.
Hepsinin göbek deliği aynı hizada. Yıkılmayan tek köprü.
Temiz, sıcak su, hijyen var.
Bir fıçı önünde yatan birini görüyorsunuz değil mi? Nuh peygamber. Davut ufak tefek tıfıl biri, Golyat iri yarı bir dev.
İsa'nın yaralarına dokunuyor. Ya ben bu oteli çok beğendim. Bu odayı çok beğendim. Davut heykelinin olduğu meydana geldik. E, Davut heykelinin birkaç noktasını göstereceğim size, öğrendiğimiz noktayı. Ardından Michelangelo'nun e, dalga geçtiği, tiye aldığı, hani ben bunu gözüm kapalıyken çizerim dediği bir heykel daha var burada. Onu da göstereceğim. Öncesinde Davut heykeli. Bu heykel dünyada erkek anatomisinin en iyi tasvir edildiği, en iyi sanat eserine dönüştürüldüğü parça. Şu sağ elinin üstündeki damarlar, yani bir kişinin anatomik olarak elini indirdiğindeki damarların aldığı basınçla şişişi, şu boynundaki aort damarının boyutu, elini kaldırdığı zamanki şu kolundaki kas yapısı, kaval kemiğinin hepsi anatomik olarak birebir uyumlu ve gerçekten muhteşem bir sanat eseri. Bu replikası işte bozulmasın, yani zarar vermesinler diye bunu Floransalı sanatçılar e, yapmış ama orijinaline e, çok yakın bir sanat olduğu için bunu gösteriyorlar. Hemen sağında şöyle bir başka Rönesans sanatçısının eseri var.
Bu eseri Michelangelo gördüğünde dalga geçmiş, "Güzelim mermeri heba etmişsin, ben bunu gözüm kapalı bir şekilde yaparım" diyor ve kendisi sanatçıyla dalga geçmek için bu eseri birebir aynısını çok daha kısa bir sürede yapıyor. Ardından Davut heykelinin yanındaki yönetim binasına giriyoruz. Avlusunda biraz dolandık. Çok fazla bir şey yoktu görebileceğimiz.
Burada çok bir şey yok.
Evet.
Gel karşıdaki heykellerin olduğu yere gidelim.
Hemen bu yönetim binasının karşısında da bir açık hava müzesi var. O kadar güzel ki. Şimdi oraya gidiyoruz. Hemen göstereyim size. Bakın. Her biri ayrı bir şey resmediyor burada. Şunu hemen bir anlatmak, göstermek istiyorum. Medusa'yı konu alan bir yabancı bir dizi vardı. Oradan Medusa'yı tanıyorum. Hemen gördüm ve uyandım, dedim bu Medusa. Burada da o resmedilmiş. Tabii ki hep her heykelin bir hikayesi var. Şu alttaki adam, beyefendi, üstteki kadını kaçırmaya geliyor. Ve ortadaki onu tutmaya çalışan adam da kadının eşi. Gençlikten yaşlılığa doğru bir yüz ifadesi var ve üç yüz altmış derece spiral olarak yapılan bir yapı ve yukarıdan bir dikme indirdiğinizde hepsinin göbek deliği aynı hizada bulunuyor. Bu da çok enteresan. Tabii ki daha derin bir hikayesi var. Ben çok yüzeysel anlattım ama muhteşem bir yapı. Şimdi içeriye girelim. İçeriği görelim.
Hafızam kötü, isimleri tam net olarak hatırlayamıyorum. Floransa Doku'nun ve eşinin yönetim binasını göstereceğim. Evlendikten sonra onun çocukları oluyor ve hanım diyor ki biz buraya sığamıyoruz kesinlikle ve taşınmamız lazım. Önceden hane olarak kullandıkları birazdan göstereceğim bina, daha sonrasında taşınmak istedikleri saraya doğru dışarıda kendilerine bir suikast düzenlenmesin diye ara köprüler yapılarak o saraya geçiş yapılmış ve o ara köprü bağlantısını göstereceğim şimdi size. Ee, belediye binası, yani yönetim binası burası. Şu Davut heykelinin hemen arkasındaki bina zaten. Şu, bakın. Önceden burası yönetim binası, burası ofisleriymiş şu bina ve şu araya bir geçiş köprüsü yapıyorlar. Ve bu köprü Floransa'nın şöyle boydan boya, yani paralel bir örtüyle e, ilerliyor ve Arya Nehri'ydi, yanlış hatırlamıyorumdur umarım, yoksa düzeltirim. Arya Nehri'nin üzerinden geçerek istedikleri, aldıkları o saraya doğru ta gidiyor yani. O kadar enteresan ki. Meydandan devam ettik ve Arno Nehri'ne çıktık. Şu şekilde. Bakın şu uzantı köprü, o e, saraya erişim sağlamak için yaptırdıkları köprü. Yani buralardan hep bir bağlantı var. Buradan böyle devam etmişler. Hep kapalı bir yapı ve sarayın kapısına kadar hiç dışarı çıkmadan kilometrelerce yol almışlar ve üzerindeki şu dükkanlar, şöyle göstereyim. Önceden e, domuz mezbahasıymış. Hayvan satılıyormuş burada, hayvan kesiliyormuş ve kokudan bir süre sonra rahatsız olup bunların hepsini def edip Floransa'nın daha merkezi bir noktasında domuz e, mezbahaları yaptırmışlar ve buraları da daha hani gösterişli, ihtişamlı durması için kuyumcu yapmışlar. Bunların hepsi şu an şu köprünün üzerindeki dükkanlar kuyumcu. Ve bu köprünün şöyle bir özelliği var. Bu İkinci Dünya Savaşı sırasında o kadar bombardıman ve savaşlar oluyor. Yıkılmayan tek köprü. Bu Arno Nehri üzerinde bir sürü köprü var. Mesela şuradaki onlardan bir tanesi ya da ilerleyen yerlerde. Onların hepsi yıkılıyor. Fakat bu yıkılmıyor. Köprünün üstüne çıktık şimdi. Şöyle bir heykel var. Üstüne böyle biraz baya baya dilek dilenmiş sanırım ve manzara bu. Şu bahsettiğim kuyumcu dükkanları bunlar.
Şöyle. Wow, muhteşem. Bakar mısın? Oha, çok güzel.
En üstte başınızı kaldırın. Üçgen içinde birini görüyorsunuz, şöyle işaret etmiş. O babayı anlatıyor yani Tanrı, Peder, Oğul ve Kutsal Ruh. Onda ruh bulduğunu, İsa'da vücut bulduğunu anlatıyor. Hemen onun altında Meryem Ana, sağında solunda on iki havari, en alt bölümünde de bir, iki, üç, dört papa ve kardinalleri görüyoruz. Cennetin kapısı deniliyor ki Michelangelo önünden geçerken, geçerken kapıya hayranlıkla bakar, der ki olsa olsa bu kadar güzel cennetin kapısı olur dediği için. Soldan ikinci paneldeyim. Hepiniz bir fıçı önünde yatan birini görüyorsunuz değil mi? O kim biliyor musunuz? Nuh peygamber. Dini yaymakla görevli bir vaizci. Onun döneminde çok hoş olmayan olaylar var. Allah bir tufanın çıkacağını, her şeyden üremesi için çifter çifter alıp kapaklarını kapatıp beklemesini söyler. Bakarsanız fil var, geyik var, aslan var e, ve inek var.
Aa, evet.
Hem yaban hayvanları hem de evcil hayvanlar. Hepiniz bir çuval önünde bir çocuk görüyorsunuz değil mi? O kim biliyor musunuz? Yusuf peygamber. Bir çuval buğday karşılığı satılıyor. Gidiyor Firavun'un sarayında çok iyi bir yere de geliyor. Duyuyor ki e, kardeşleri açlıkla savaşıyor. Geliyor onları açlıktan kurtarıyor. Yukarıdan aşağı dördüncü panele geçiyorum sol. Musa peygambere Tevrat'ın taş levhalar halinde indirildiğini görüyoruz. Bu panelde İsrailoğulları şu yüksek surların arkasında olan kutsal Eriha şehrine girmek istiyorlar. Ama gördüğünüz gibi sur duvarları çok yüksek, bir türlü giremiyorlar. Deniliyor ki ellerindeki borazanlar, o uzun borazanlara İbranice söför denilir. Eğer yedi gün boyunca surların etrafında çok hızlı bir şekilde çalarsa sekizinci gün yıkılacak, siz de o topraklara gireceksiniz ve de öyle oluyor. Yukarıdan aşağı beşinci, en alttan soldaki en alttaki paneldeyim.
Hmm.
Burada Davud'un öyküsünü anlatıyor. Davud ufak tefek tıfıl biri, Golyat iri yarı bir dev. Çok da dehşet saçıyor. Bir gün eline bir sapan alıyor, sapan içine taş koyup fırlatıyor. Geliyor Golyat'ın alnının ortasına. Golyat sendeliyor, yere düşüyor. Onun başını gövdesinden ayırıyor. Devlet okulunda okuyarak geldiniz.
Çok. Aynen, aynen.
Gördünüz mü?
O çok. Eşim de aynı şekilde.
Yani biz hiç özel okula...
Bu çok ama son yirmi yılda özellikle zirve olarak bu dile girdiği için
Evet.
Mecbur.
yani en
Öyle demeyin, güzel oldu. Benim yeğenim bakın Robert Koleji'de kazandı. Devlet okulunda. Sonra Sabancı Üniversitesi'ni kazandı.
ne güzel ama çok aslında.
Burslu.
İyice bir aslan gibi o eti yedi ama bak Dolaplarına bak, görüyor musun?
Güzel.
Özel
Yediğimiz yani restoranı çektim size, ismini yanlış çekmediysem yani inanılmaz güzeldi etleri. Yani bulunduğumuz...
Burada herkes etçi bu arada. Sol taraflarda falan gösterebilirsin.
Evet. Yani Floransa demek zaten dana etiydi değil mi? Yani dana eti.
Özel bir dana ırkı varmış.
Özel bir dana ırkı. Çok keyifliydi. Yani yemek çok güzeldi, ortam çok keyifliydi, sohbet çok güzeldi. Yani iyi insanlarla karşılaşıyoruz, iyi birer böyle enerji topluyoruz. Çok güzel geçiyor. Floransa'yı bu arada çok beğendim. Şimdi tarihini, Rönesans'ı falan bir ki hani anlat, anlattılar, dinledik, öğrendik. Şimdi serbest zaman kendimiz dolaşacağız. Biraz fotoğraf falan çekileceğiz. Öyle vaktimizi akşam altıya kadar buradayız. Floransa'yı yaşayacağız.
Dikkat et de ayağını şey yapma. Ayağını şey yapma. E bir de Floransa'da şimdi bununla uğraşmayın.
Hazreti İsa öldükten sonra iki üç gün içerisinde mezarını açıp bakıyorlar ve cesedinin olmadığını görüyorlar. Ardından gelen rivayetler de, yani onu gören kişiler de şunu söylüyor. İsa'yı yolda birkaç kişi görmüş. Ben Mesih'im, geri geleceğim diyor. Mezarını terk etmiş. Halk da diyor ki hani biz sana neden inanalım, nasıl inanalım? İsa öldüğü zaman da üzerinde yaralar varmış ve bunu birçok kişi biliyor. Halk diyor ki İsa'ya aç yaralarını bana göster. Bu yani Hristiyanlıkta çok duyulan ve bilinen bir rivayet diyelim. Şurada İsa'nın yaralarına dokunuyor, dokunuyor ve hissediyor ve onun İsa olduğuna kanaat getiriyor. Bu heykeltıraşta da bu hikaye, bu örgü resmedilmiş. Şu e, meydanda hemen şöyle bir detay, şu kilisenin şöyle bir kilise var. Kilisenin orta noktasında, meydanda burası. Evet. Kuyruğu görüyorsunuz. Osman da yerini aldı. Floransa'da kalacağımız otele geldik şimdi. Odamız çok güzel. Gerçekten bakar mısınız? Şu avizeleri de göstermem lazım. Tabii ki burada da bir ayna var. Şöyle bir minik berjerimiz var. Eski tiplerde bir dolap. O da çok güzel değil mi? İlk yorumlarını alayım senden.
Yani bu kadar kötü otellerde kaldık.
Kötü, çok kötü değildi.
<laughs>
Kötüydü evet ama çok kötü değildi.
Buradaki oteller hepsi şey yani temiz, sıcak su, hijyen var ama bizim Türkiye'deki otellerle mukayese edilmez.
Eski. Yani beş yıldızlı otellerle.
Ama çalışmayan hiçbir şey de yok.
Ya evet, her şey çalışıyor.
Her şey temiz, sıcak su gırla, temizlik iyi.
Hemen dağıttık odayı yalnız hemen. Lavaboyu göstereyim şimdi.
Aa.
Bak.
Küvetimiz var.
Tavanın yüksekliğine dikkat etmek bakar.
Evet, çok yüksek. Şöyle kocaman bir ayna koymuşlar. Üstüm biraz yamulmuş, kusura bakmayın. Ya ben bu oteli çok beğendim. Bu odayı çok beğendim.
Orada balkonumuz var.
Hmm, balkonumuz da varmış.
Evet, arkaya açılıyor. Şeye bakar mısın? Şöyle bir çubuk yapmışlar bunu. Herhalde seksenlerden mi kalma, nereden kalma bilmiyorum.
Osman, bu demek oluyor ki bu balkonda benim resmimi çekeceksin. Gerçekten oda çok güzel ama maalesef burada bir gece kalacağız. İnşallah Roma'da kalacağımız otel de böyledir. Çünkü Roma'da üç gece kalacağız. Eşyalarımızı yerleştirdik şimdi. Ee, bu kaldığımız bölgede bu otelin etrafında küçük bir kasaba varmış ve çok e, böyle eğlenceli güzel kafelerin olduğunu söyledi rehberimiz. Şimdi hazırlandık. Daha doğrusu hiç soyunmadık zaten de. Direkt eşyaları bıraktıktan sonra şimdi kasabaya doğru biraz dolaşmaya gideceğiz. Osman'ın karnı acıkmış. <laughs> O bir şeyler yiyecek. Ben de belki biraz tatlı falan atıştırırım. Bu odayı hiç terk etmek istemiyorum. Ama kasabayı da merak ediyorum. Biz şimdi çıkalım. Otelimiz çok şeker, çok güzel. Tam benim sevdiğim tarzda. Halıya bakar mısınız?